Abi merhaba, kayıttayız.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsınız?
Teşekkür ederim. Şeyi konuşalım. Bomba gibi girelim. Bomba gibi hissediyor musun kendini?
Bomba gibi deyince tırsarım şimdi. İsrail'de millet tırsıyor, Suriye'de millet tırsıyor. Dört yanımız puş sulası. Ahmet Kaya öyle der ya.
İyi Parti diyeyim ben de sana o zaman.
Ha, bomba gibi diyeceksen bu şey siyasi anlamda bomba gibi.
<laughs> Tabii siyasi bomba.
Mecazi, aforizma yapıyoruz yani.
Şimdi İYİ Parti Eskişehir'de belediye başkanlığı açıkladı. İzmir'de belediye başkanlığı açıkladı. Genel diğer şehirlerde de belediye başkan adayını açıklayacak. Bu bence açıklayacak.
Emin misin?
Yani en azından İstanbul'da kesin açıklayacak.
İzmir ve Eskişehir. Hayır, açıklayacak da.
Ha.
Bak şimdi ilk önce İzmir açıklanıyor. Sonra Eskişehir. İzmir, Eskişehir.
Yani ne demek? Ne bağlantısı?
Yani Türkiye'de Koç grubunun inisiyatifine bıraktığı konuşulan iki şehir. Tesadüf olabilir mi?
Koç grubunun inisiyatifine bırakılan, konuşulan.
Bırakıldığı konuşulan. Bak İzmir'deki belediye başkanlarına bak. Burhan Sakallı'dan sonra Koç grubuna yakın. Eskişehir'de Yılmaz Büyükerşen Koç grubuna yakındır. Yılmaz Büyükerşen'in seçimi Eskişehir'de kaybetme en yakın olduğu seçimde karşısındaki rakip AK Parti'nin şeyi Eskişehir'de Koç'un bayiydi.
Peki bu durumu şey olarak değerlendirebilir miyiz? Cumhuriyet Halk Partisi'ne çekilen bir operasyon gibi mi?
Ben işte buna vurgu yapmak için bunu söyledim. Bana Cumhuriyet Halk Partisi'ne operasyon ya da pazarlık için adaylar açıklan, Koç'la pazarlık yapılıyormuş gibi geliyor.
Ha, bu ilginç bir iddia.
Evet.
Peki Cumhuriyet Halk Partisi
Yani ilk önce İzmir adayı açıklandı. Sonra Eskişehir adayı açıklandı. Yani hani
bir sonraki yer neresi olur sence?
ben işte bir daha aday açıklanacağını zannetmiyorum. <laughs> Yani burada o karar verici eğer Koç'sa, hani komplo teorisyenleri Türkiye'de hani nasıl dünyada iki aile mi üç aile mi yönetiyor?
Dünya yöneti.
Rothschild, Rockefeller filan birkaç aile daha var ya hani böyle onlara komplo teorisyenleri diyorlar ya. Ya şimdi Türkiye'nin en zengin grubuysan, adın Koç'sa, şimdi Fenerbahçe'yi yönetiyorsan, satır yani şeyin perde arkasından Beşiktaş'ı yönetiyorsan, İnan Kıraç mesela, İnan Kıraç diyorlar, Koç'un damadı. O da Galatasaray'ı düne kadar yönetiyordu yani. Hani bilmiyorum, anlatabildim mi? <laughs> Yani Koç grubuysan ve çok garip bir şekilde bundan 25 yıldan beridir de İzmir ve Eskişehir'i yöneten yerel lokal hero, yerel yöneticiler Koç grubuyla direkt, endirekt, üstten direkt, yandan direkt bağlantılıysa, mesela Yılmaz Büyükerşen Koç grubunun, Rahmi Koç'un kurduğu bir vakfın kurucularındandır bu ya da bütün heyetlerin filan. Doğan Vakfı da mütevelli heyetindedir. Yılmaz Büyükerşen'in ekstradan bir Doğuş'la da bağlantısı vardır ama hani Doğuş'u da yani TÜSİAD'çılar diyelim.
Aynen, evet.
Anlatabiliyor muyum?
Şimdi komplo teorisi üretiyorsak ben severim komplo teorilerini. Mesela şimdi Koç diyoruz. Mesela Koç'un üstünde dedin ya hani Rockefeller'lar, Rothschild'lar. Onlar da Koç'u yönetiyor olabilir mi?
Yani Koç grubunun daha çok Almanya ile bağlantılı olduğunu hissedebiliriz. Bu saydığın isimlerden, ailelerden hangisinin Almanya ile bağlantısı varsa o olabilir.
Warburg ailesi var bir de. Onlar Alman mesela.
Aha, yani anlatabildim mi? O senin saydığın aileler İngiliz diye tahmin ediyorum.
İngiliz, Fransız o kadar.
Ha, yani hani iyice Batı Avrupa.
<laughs> Evet, iyice Batı Avrupa.
Almanya, Koç grubu daha çok Almanya ile olmuş bugüne kadar.
Biraz da bağlantılı gibi. Tamam. Şeyi sormadan gireyim ben sana o zaman. Güzel
Ortaklarından biri de Fiat mesela.
İtalya.
İtalya, Almanya, İtalya.
Roma kulübü falan onlar var öyle galiba.
Almanya, İtalya, İkinci Dünya Savaşı falan hani sana bir şeyler hatırlatıyor mu?
Hatırlatıyor tabii ki. Hitler mesela.
Yok. Yani Almanya ile İtalya Birinci Dünya Savaşı'nda birliktedirler değil mi?
İttifakları evet.
Koç Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra çıkmış bir aile. Gibi gibi gibi.
Neyse güzel, bu konulara biraz daha değinebiliriz. Belki popülaritesi olur.
Yani İYİ Parti'nin Büyükşehir adayı açıklamasından buralara, Rockefeller'lara, Rothschild ailelerine nasıl geldik bilmiyorum.
Bağlantı vardır bence şöyle biraz daha.
Ama işte ben hani eğer bana komplo teorisyeni bu geri zekalı falan demezlerse şunu söyleyeceğim. Yani İYİ Parti neden ilk adayını İzmir'den açıklıyor? İkinci de Eskişehir'den. Efendim burada oyları yüksek. Normalde %10 ortalama, Türkiye ortalaması.
Evet.
İzmir ve Eskişehir'de oyları yüksek. Ortalamanın üstünde. Ama yani mesela Ankara, İstanbul'dan daha çok ses getirmez miydi aday açıklasa?
Öyle baştan sona.
Mesela Eskişehir'de açıkladıkları aday. Bunu şimdi Türkiye'de bizi Türkiye genelinde izleyenler Eskişehir'de aday açıkladı filan diye. Yani Meral Akşener, Yılmaz Büyükerşen'e deseydi ki ya hocam bizim sizinle derdimiz yok. Biz böyle bir aday açıklamak istiyoruz ama bizim pazarlığımız başka başka güçlerle. Sizinle vallahi kavga etmeyeceğiz filan. Bize bir isim verin. Sizi rahatsız etmeyecek bir isim verin. Melih Aydın derdi Yılmaz Büyükerşen. İşte o ismi açıkladılar. Anlatabiliyor muyum? Ve açıklar.
Benim soracağım sorunun cevabını verdim sana hocam.
Öyle mi? Ha pardon.
Tabii. <laughs>
Şimdi açıklarken de Meral Akşener diyor ki Melih boyun kaç, kilon kaç bir göster, göster bakalım. Hani Yılmaz Büyükerşen öyle dedi ya sizin boyunuz kaç, kilonuz kaç filan. Şimdi bizim Eskişehir Türkiye'de nüfusa küçük bir şey. Yılmaz Büyükerşen'in tırnak içinde çöplüğü alanı.
Küçük büyük şehir.
Ben evet 2008 mi 2007 yılında öyle bir yazı yazmıştım. Büyük küçük şehir. Şimdi Yılmaz Büyükerşen buranın patronu, tırnak içinde patronu, tırnak içinde sahibi, tırnak içinde şusu, tırnak içinde busu. Ama 25 yıldır şehreminisi, şehrin emini. Yani seçilmiş kişisi. Bu Osmanlı zamanında padişahın atadığı şehrin eminleri oluyormuş ona. Yani işte belediye başkanı gibi, şimdiki gibi icraatlar yapılmıyor da. Uzatmayayım. Yılmaz Büyükerşen'in bu şehirde, Eskişehir'de rakiplerine de etkilediği, Bir gün bir programda anlatayım ben sana. Yılmaz Büyükerşen için ben bir aforizma yaptım. Bir gün çok konuşulmuştu bu. Eskişehir siyasetinin King Kong'u demiştim ben. Bazı dangalaklar anlamamıştı. Ne yani Yılmaz Hoca'ya maymun mu diyorsun demişti. Öyle değil, King Kong diye bir maymun türü yok. Yani bir masal kahramanı.
Goril.
Yok yani öyle bir goril de yok.
Ama tasviri o yönde değil mi? Yani Hollywood'da falan izlediğimize göre.
Hayır ama şimdi şöyle bir şey var. Ben sana şimdi ya ben desem ki Onur Çavuşoğlu Godzilla desem sana kertenkele mi demiş oluyorum.
Ben övmüş olursun bana King Kong dersen.
Onu anlatmaya çalışıyorum. Hani dünyada böyle bir goril yok. King Kong. O masal kahramanı. Söylemek istediğim o. Yılmaz Büyükerşen kendi rakiplerine de etki eder. Hatta mesela Eskişehir'de bazı benden daha komplo teorisyenleri şey der. AK Parti'nin çıkaracağı adayları da o belirler filan derler. Şimdi bu metafordan yola çıkarak şunu söyleyeyim ben de. Hani Yılmaz Büyükerşen'e sorsa Meral Akşener, ki araları çok iyidir. Sorsa derdi ki sen şu Melih denen genç çocuğu çıkar da. Anlatabiliyor muyum? Yani
O zaman seçime etki edebilecek bir vaziyette değil İYİ Parti Eskişehir'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin durumu.
yok. Şöyle, ben İYİ Parti'nin tek başına seçime girmesi durumunda. Şimdi İYİ Parti seçime tek başına girerse doğal rakibi Millet İttifakı'nın partileri oluyor.
Evet.
CHP, Demokrat Parti, Saadet Partisi pek doğal rakip değildi.
Saadet Partisi.
Memleket Partisi.
Ha.
Hani Millet İttifakı tarafında İYİ Parti'nin oylarının %75'i o tarafta.
Tamam.
%25'i Cumhur İttifakı tarafında. Belki de %1'i. Anlatabiliyor muyum? Tek başına girerse oyunun %10 olup olmayacağı konusunda emin değilim. Yani Millet İttifakı tarafıyla yarışmaya kalkarsa oyunun %10 olup olmayacağı konusunda emin değilim. Neden? İYİ Parti'nin oylarının ağırlıklı kısmı şu. Pis AKP diyen içki içen milliyetçi. Yani seküler milliyetçi. Yani AK Parti,
Ya o taraftan mı oy alması gerekiyor diyorsun?
MHP yani Devlet Bahçeli eskiden olduğu gibi Recep Tayyip Erdoğan'a gebertirim seni gerizekalı hayvan mayvan hani böyle bir şeyler dese küt MHP'ye geçecek bir kitle. Yani bu kitlenin ideolojik altyapısı şu. Milliyetçiyim ben. Yaşa var ol Atatürk. Tamam.
Kemik kitle değil. Oturmuş bir taban değil.
Bayrağımı seviyorum. Ama mevzu Erdoğan'ın gitmesi ise ayrılıkçı Kürtlerle de işbirliği yaparım gibi. Şimdi sor Nebi Hatipoğlu'na, Türkiye'de de İYİ Parti ile CHP'nin sanki bir kavgası varmış da onu ortaya çıkaran Eskişehir Milletvekili Nebi Hatipoğlu'na sor. Ben asla HDP'lilerle bir araya. Son seçimde aynı adaya oy verdiniz, aynı aday için çalıştınız, aynı taraftaydınız, aynı, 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 aynı.
Şimdi ne değişti?
Şimdi Meral Akşener ben bu masaya HDP'yi sokmam dedi. Yani HDP geçen seçimden önce altılı masada yoktu da. Ya CHP'nin kendisi %100. Şimdi Meral Akşener ben buraya HDP'yi sokmam deyince CHP'nin tamamı gitti HDP'lileşti.
İşin aksine masaya bir de geri oturtuldu. Dik de duruş sergileyemedi.
Şimdi eğer HDP yani Meral Akşener HDP'ye bu kadar baskı yapmayıp ben kalkıyorum kardeşim HDP'yi alın deseydi HDP olmasa da hiç olmazsa biraz merkeze gelecekti.
Ama öbür taraf kaymaya başladı.
Öbür taraf iyice gitti HDP'lileşti. Yani Türkiye'nin %30'u sanki ayrılıkçı Kürtmüş gibi bir hava. Ya
E peki amaç ne? Hani ne yapılıyor burada belediye başkanlarını kendi başına çıkartarak amacı ne o zaman?
ne yaptı? Ben şöyle söyleyeyim. Bunlar 2 yıldır şunu söylüyorum. Bu seçime kadar değil dedim. 2023'teki Mayıs'taki. Ben o zaman Haziran diyordum. O seçime kadar değil ama o seçimden sonra İYİ Parti doğal mecrana dönecek. Cumhur İttifakı'na katılacak. Hatta seninle bir programda hatırlıyorum ben. Şöyle bir tartıştık. Sen dedin ki başkanlık sistemini övüyorsun. Yarı başkanlık sistemi ne alaka filan. Ben de dedim ki Meral Akşener ne dedi? Ben başbakan olacağım dedi.
Evet.
Demek kitlesine. Şimdi başkanlık sistemindeki Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemindeki Cumhurbaşkanlığının yetkilerini yüzde yani yarı yarıya değil de böyle yaklaşık yarı yarıya böl. Bir başbakan, bir seçilmiş cumhurbaşkanı, seçilmiş cumhurbaşkanı ama atanmış bir başbakan gibi.
Bir cumhurbaşkanı. Evet.
Yani Cumhurbaşkanı Bakanlar Kurulu'nu belirliyor ya şimdi. Cumhurbaşkanı başbakanı belirleyecek.
Başbakan da kendi istediği gibi şartlarda.
Başbakan kendi istediği şeylerden koalisyon oldu diyelim. O zaman AK Parti'den 4 kişiyi, şuradan kişiyi alarak hükümete başkanlık yapacak gibi.
Senaryo.
Böyle bir senaryo var mı? Yani Fransa'daki sistem bir aşağı yukarı böyle biraz yani buradaki gibi değil de. Bu anlattığım gibi değil. Yani bu da Türk tipi. İki kişili bu. Şimdi böyle bir durumda bunun için ne lazım? Anayasa değiştirmek lazım. Ve biz yine bir programda seninle şunu konuşmuştuk. Türkiye'nin sivil bir anayasaya ihtiyacı var demiştik. Şimdi bunlar konuşulacak. Bunlar konuşulurken de İYİ Parti'nin çıkardığı milletvekilleri çok kritik bir konumda.
Hangi anlamda?
360'ı geçmek için.
Evet. Tamam. O anayasayı oylamak için.
Tabii şu anda 320 civarı şeyim var. Şey de ekle. İYİ Parti ekle.
Deva. Ha, İYİ Parti.
Daha Deva'ya şuraya buraya gitme.
Şimdi İyi Parti ben tamam anayasa görüşmelerine başlayayım desin. Bak göreceksin Saadet'le Deva koştur koştur ondan önce gelecekler. Onlar işe 20'şer milletvekiliyle. Niye? Çünkü İyi Parti iktidarla bunu görüşürse bir şey koparacak ya. Onlar da koparmak. Ya o partiler, insanlara anlatamıyoruz biz. Deva, Gelecek falan bunlar bir şey koparmak için kurulmuş partiler. Bunlar iktidar derdi olan. Bak Türkiye'de ihtiyaca binaen kurulmuş partilerin hepsi bu ülkeyi yönetti. Anavatan Partisi 80'lerden sonra gerçek bir ihtiyaç vardı. Sonra AK Parti. AK Parti kurulduğunda bir sene sonra iktidar oldu. Ve ondan beridir de hala iktidar. Değil mi? İyi Parti kuruldu, %10 aldı. Bir daha %10 oy aldı. Demek ki ihtiyaç bak yani.
Hı.
Gelecekte Deva Partisi'ne ihtiyaç yoktu bu ülkede. O zaman onlar da ne koparsam kar partileri derim ben bunlara. Nitekim de Cumhuriyet Halk Partisi'nden kopardılar gibi.
Evet.
Onlar da gelir bu sefer. Yani
Yani şey mi iddia ediyorsun yani? Meral Akşener'in Cumhur İttifakı'na katılacağını mı
katılmasa bile beraber şey yapıp anayasayı değiştirip sonra katılacağını.
hareket edecekler? O peki bahsettiğimiz parlamenter sisteme bir geçiş olabilir mi? Düşünüyoruz.
Olabilir işte. Yani tam eskisi gibi değil.
Yeni bir model üstünde olabilir ama diyorsun.
Şimdi eskiden parlamenter sistemde bakanlar şeyden çıkıyordu, milletvekillerinden. Yine parlamenter sistem şöyle olur. Mesela seçilmiş Cumhurbaşkanı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bir kişiye hükümeti kurma görevi verir der. Ama o kişi bakanları meclisin içinden seçmezler.
Ha, değil yok ya. Yani devlet bakanı gibi böyle saçma sapan şeylere gerek kalmaz artık.
Anlatabiliyor muyum? Yok yine yani şimdiki bakanlar kurulu ama onu Cumhurbaşkanı bakanları belirlemez. Başbakanı belirler. Onu da nereden belirler? Meclisten belirler.
Ha.
Bunun için de yeniden bir seçim olur. Cumhurbaşkanının iki kere üst üste dışında seçilme hakkı ona gerek kalmaz. Anladın? Yani bu seçimden uzunca bir süre önce benim sana anlattığım kompozisyon hayata geçer. Yeni bir sivil anayasaya kavuşmuş oluruz. Hatta MHP ile İYİ Parti, o zaman İYİ Parti diye bir partiye şey kalmaz. MHP ile İYİ Parti birleşir. Onursal Başkan Devlet Bahçeli. Genel Başkan Meral Akşener.
Yani şu an Meral Akşener bütün bu İzmir olsun, Eskişehir olsun belediye başkan adaylarını açıklarken bunun bir hazırlığını yapıyor mu diyeceğiz.
Hayır bak şöyle. Nihai İyi Parti'nin ulaşacağı ve Meral Akşener'in ulaşmak istediği, ulaşacağı nokta bir gün MHP Genel Başkanlığı.
İsteği bu mu?
İsteği bu. Her ülkücünün gönlünde yatan aslan budur.
Ve başbakan olmak istiyor. Bunun için de başbakan istiyor. Şimdi İYİ Parti'nin bu yerel seçimde gücünü göstermesi lazım. Bunun olabilmesi için. Şu anda anayasa değişikliği için İYİ Parti'nin elindeki milletvekili sayısına ihtiyacı var. Değil mi? Cumhur İttifakı.
Evet.
O birleşirlerse geçiyorlar. Ama Millet İttifakı içinde İYİ Parti'nin gücü daha net değil.
Hı.
Ve İYİ Parti şunu gördü ki elinde belediye yoksa maddi olarak da ne kadar devletten yardım alsan da maddi olarak da kadrolaşma anlamında da yeter kadar. Şimdi bu seçime kadar iş oyalanacak, yerel seçime kadar. Buradaki amaç şu: İYİ Parti Türkiye'deki 3 büyük şehirden birisini mutlaka almak istiyor. Bu istediği şehirde Ankara ya da İzmir. Bana mantıklı olanı İzmir geliyor yani. İzmir'i alabilir.
Çok uçuk bir hayal gibi geliyor ama bana da yani. CHP'nin bu kadar güçlü olduğu.
İlk açıklanan İzmir, Eskişehir ve pazarlığı CHP ile değil, pazarlığı Cumhur İttifakı ile değil de Koç'la yaparsan Koç'un elindeki garanti olan şehir İzmir.
Şehir orası tabii.
Şimdi programın başına döndük. Ben çok dallandırdım, budaklandırdım biliyorum.
Evet.
Şimdi başına dön, keselim ondan sonra.
Tamam.
Hı. Bu sefer peki şekerimi sen dersin.
Tamam. Peki şekerim.
Şimdi İzmir'i İYİ Parti İzmir'i aldı. Cumhuriyet Halk Partisi İzmir'den şey açıklamadı.
Aday.
Aday açıklamadı. İYİ Parti ile AK Parti yarışırsa İzmir'i kim alır?
İyi Parti olur.
Kesin değil mi?
Tabii.
Hiç şüphe yok. Üç büyük şehirden birisini CHP almış olur. CHP'ye İyi Parti olmuş olur.
Yok, İyi Parti almış.
İyi Parti Ankara, İzmir, Eskişehir, Adana, Mersin gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nin alma ihtimali olan yerlerde İzmir'i alan bir parti o destekleri vermez mi? Verir. Der ki ey seçmenim bakın ben İzmir'i aldım. Ey partililerim İzmir'i aldım ya.
Tabii.
Buradaki hikaye bu. Şimdi Eskişehir'de Melih Aydın açıklandı, Eskişehir'den olacak. Şimdi Melih Aydın'a partisi dese ki kardeşim biz bak senin ismini açıklayarak edindiğimiz güçle İzmir'i aldık. Melih Aydın aa, tamam tamam abla demez mi? Buradaki mevzu İzmir'i istiyor İYİ Parti. Hani hepimiz şeye bak, cambaza bak yapılıyor. Ankara'yı mı istiyor, İstanbul'u mu istiyor? Şimdi şey diyor ki Balıkesir'le Bursa'yı sana vereyim. İyi de Balıkesir'le Bursa zaten AK Parti'nin elinde. Kemal Kılıçdaroğlu diyor ki İYİ Parti Balıkesir'le iyi de orada bir de seçim kazan. Oralarda ben seçim kazanırsam zaten alırım diyor İYİ Parti'de.
Yani boyun ve kilonun önemli olduğu yer İzmir.
Ya hayır, garanti bir yer istiyor. Ankara bugün garanti değil.
Tabii değil.
İstanbul zaten kayıp. Bunu ölçüyorlar, görüyorlar, biliyorlar.
Eskişehir de garanti bir yer değil. Onlar
Eskişehir'den Yılmaz Büyükesen İYİ Parti'den aday olursa garanti. <laughs> O zaman İYİ Parti kazanmış oluyor mu?
yok.
Ha. O zaman geriye tek yer kalıyor. İzmir.
Hikayenin özü bu mudur?
Budur.
Peki şekerim.
Peki o bak sen benden daha güzel peki şekerim diyor.